Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Bandicam ayarlarını göstereceğim. Ee, benim sürümüm bir nokta dokuz nokta beş ama yani, e, diğer sürümlerde benziyor. Yani en son sürümü cracklanmıyor galiba, onun için onu göstermiyorum. Şimdi ilk önce burada hedef diye bir şey var. Bu ekran yakala derseniz normal masaüstünü çeker. Ee, OpenCL derseniz de, e, oyunlarınızı çeker. Evet, ilk önce şu çıkış klasöründen bahsedelim. Bu e, videolarınızı, resimlerinizi nereye kaydedeceğinizi, e, kaydedeceğiniz yer. Aç deyip, bilgisayar kötü olduğu için kasıyor. Aç deyip bakabilirsiniz. E, şimdi he, e, bir de e, sonradan Bandicam daima pencerede, bu herhalde kapanmıyor. Ya ben ondan tam emin değilim. Kayıt otomatik tamamla. Bunu ayar, ayar derseniz otokayıt süresi yok. En iyisi bu ama yani isterseniz bir çok fazla internetiniz falan sınırlıysa buna göre tıklayıp ayarlayabilirsiniz. Videoya gelelim. Videoda kayıt başlat durdur F dokuz bastığınızda video başlar. Ee, tekrar bastığınızda videoyu durdurursunuz. Ya bunu ayarlayabilirsiniz. Üstüne gelip tıklarsınız, silersiniz. Duraklat. Ee, mesela bir hata falan oldu. Buna tıklarsanız videonuz durar, durur. Sonra da düzeltirsiniz, tekrar açarsınız. O da o işe yarar. Şunlar tam önemli değil. Onlar kendi tıklanıyor zaten ayarlar yapınca. Ses kaydı diyor. Sizin ses kaydınızı yapar. Ee, şu zaten bakalım. Ha, evet, bu da ses kay, kar, sesiniz ne kadar gelsin. Az çok ayarlayabilirsiniz. Ee, logo. Bunu tam bilmiyorum. Ee, zaten önemli şey değil. Efektler bizde şu an gördüğünüz gibi e, mesela tıklıyor efekt, efektler işte böyle vurgu efekt, efekti sürekli olan, e, tıklama efekti de şöyle tıkladığınızda olan efekt. Şöyle tıklayıp yanlış bir şey yaptım galiba. E, bunun da rengini de seçebilirsiniz böyle. E, seçeneklerde bakalım. Kayıt, e, ha, bunu, bunlar çok önemli değil zaten. Önemli olmadığı sürece size göstermiyorum bu şekilde. Göstermiyorum. Yani buradan ayarlar deyip kaliteleri kendiniz ayarlayabilirsiniz ama bu biraz uzmanlık ister yani. Ama hazır ayarlar derseniz bu şekilde mesela YouTube'a video koyuyorsunuz. YouTube yedi yüz yirmi p, dört yüz seksen p diye direkt tıklarsanız ona göre ayarlar yani. Şuradan da yapabilirsiniz. Çok güzel bir özellik bence. Görüntüye gelelim. Görüntüde e, e, şey ekran görüntüsünü alır. Mesela bunu açarsanız, bende açık değil. F on bire bastığınızda ekran görüntüsünü alırsınız. E, yineleyebilirsiniz bu şekilde.
Ya bu çok önemli bir şey değil. Ha, buradan kalitesini ayarlarsanız yüksek kaliteye al, al. Bence en iyisi o. E, bilgi e, sürümünüz sürümünüz e, hakkında bilgi verir size. O kayıtla alakalı değil. Ayarlar bu şekildeydi. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı unutmayın. İyi günler.